Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çiğ börek tarifi vereceğim. Hamuru için gerekli malzemeler: 4 su bardağı un, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz. Hamuru için bunlar gerekli. 4 su bardağı unumuz var. Tuzumuzu attıktan sonra bir yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurt. 1,5 su bardağı suyumuz var. Ve şimdi hamuru yoğuracağız. Hamurumuzu yoğurduk. Bir 15 dakika kadar dinlendiriyoruz. Üzerini örtüp. Çiğ böreğin iç harcı için 250 gram kıyma, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir çay bardağı su ve bir adet kuru soğan. Bunları karıştırıp iç harcını yapacağız şimdi arkadaşlar. Açtığımız böreğimizin içine harcımızdan koyuyoruz.